Sıcak bir gelişme ekranlarda yer alıyor. İsrail'den Savunma Bakanı Katz'tan bir açıklama var. İran ateşkesi ihlal etti. Tahran sarsılacak. Tahran'daki hedefleri yoğun şekilde vurma emri verdim ifadesini kullandı. Peki bundan sonra ne olacak? Dün Amerikan Başkanı Donald Trump'ın önce dünyayı barışla ilgili tebrik etmesi, ardından da taraflar bana geldi ve ateşkes istediklerini söyledi sözleri. Ardından da hem İran'dan hem İsrail'den gelen bir ateşkes süreci. Amerika bu ateşkesi duyurmuştu sabah saatlerinde. Bugün saat 7 itibariyle başladığı bilgisi de vardı. Ancak çok kırılgan, pamuk ipliğinde bir ateşkes olduğunu biliyorduk ve İsrail İran'dan füze ateşlendiği iddiasıyla Tahran'ı vuracağını söyledi. Ateşkes bozulacak mı? Bu konuyla ilgili süreç nasıl işleyecek? Elbette merak ettiğimiz başlıklardan ilki bu. Peki ateşkese giden süreç nasıl yaşanmıştı? Onu da kısaca hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'le birlikte özellikle Fordo nükleer tesisini vurmuştu ve sonrasında da İran'dan bir misilleme gelmişti. O misillemeyle birlikte Katar'daki Amerikan üssü hedef alınmıştı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri bunun gerçekleştiğini ama füzelerin havada etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu. Hatta Amerikan Başkanı Donald Trump İran'a teşekkür etmiş. Öncesinde bize haber verdikleri ve oradaki personeli boşalttık, bir can kaybı yok, o yüzden teşekkür ederiz demişti. Bir ateşkes sürecinin başladığını duyurmuştu. İran medyası da ateşkes konusunda bir açıklama yapılacağını duyurdu. Yani anladığımız kadarıyla o pamuk ipliğine bağlı ateşkeste çok kritik saatleri yaşıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri devreye girecek mi? Yeniden ateşkesin sağlanması ile ilgili, yoksa İsrail bu noktada Tahran'ı vuracak ve ateşkes bitecek mi? Bunu önümüzdeki saatler bile değil, dakikalarda göreceğiz. Çok sıcak gelişmeler yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Gelişmeleri yorumlamayı sürdüreceğiz. Kıymetli konuklarımız olacak. Onlardan biri de İstanbul stüdyomuzda Doktor Ayhan Sarı bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz. Özetlemeye çalıştım ama yani geceden bu yana yaşananlar aslında uzun uzun konuşulacak başlıklar. Ama ne dersiniz? Ateşkes pamuk ipliğine bağlı demiştik. İsrail'den Savunma Bakanı Katz'tan bir açıklama var. İran bizi vurdu, ateşkesi ihlal etti, biz de Tahran'ı vuracağız dedi. Hala umut var mı ateşkesle ilgili?
Bence umut şu yönde var. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Trump ateşkes konusunda çok ciddi bir şekilde ağırlığını koymuş durumda. Muhtemelen hem İran'a hem de kendi müttefiki İsrail'e ciddi bir baskı yapıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin pozisyonu bu kadar ateşkesten yanayken ateşkesin tamamen kırılacağı, tamamen ihlal edileceği ve savaşın tekrar işte 11-12 gündür devam eden savaşın o 11-12 günkü seyrinde yoğun bombardımanlar karşılıklı olacak şekilde devam etmesini ben açıkçası beklemiyorum. Ancak burada tabii ki bir İsrail Değişkeni var. İsrail'in özellikle Netanyahu'nun bu tarz meselelerde nasıl süreci manipüle edebildiği, süreci ihlal edebildiği ve savaş yanlısı bir politika izleyebildiğini biz görüyoruz. Burada dediğim gibi tehlike İsrail tarafında, çünkü daha bugün sabah haberlere baktığımda İsrail medyasına eski bakanları, işte muhalefeti daha şimdiden Netanyahu'yu ve onun hükümetini suçlamaya başladı. Özellikle İran'a bu saldırılarda hiçbir hedefe ulaşılmadığı, nükleer tesislerinin imha edilmediği, nükleer kapasitesinin sekteye uğratılmadığı, çok rahat bir şekilde önümüzdeki dönemde tekrardan bir iki sene içerisinde tekrardan aynı kapasiteye erişebileceği ne yönelik?
Şöyle bir ifadesi vardı tam olarak. Bir yıl programı geriye attık ama bu yeterli değil diyorlardı.
Evet, işte bu muhalefet tarafından İsrail'de şimdiden kullanılmaya başladı. Şimdi kendi yönetimi Netanyahu'nun, işte Dışişleri Bakanı Gidon Saar başta olmak üzere bir zafer bu süreçten çıkartmaya çalışıyor. Ama biz şunu gördük, bence artık bunu İsrail'deki medya muhalefet de görüyor. İsrail'in bir zaferi ortada yok. İsrail rejim değişikliği hedefi ve nükleer tesisleri imha etme hedefine, ikisine de ulaşamadı. Amerika'yı, üçüncüsü de Amerika'yı kendi yanında savaşa çekip İran'la uzun soluklu bir çatışma, savaş istedi. Bu da olmadı. Dolayısıyla ben büyük oranda bu süreçten İsrail'in, Netanyahu hükümetinin kayıpta çıktığını düşünüyorum.
Peki.
Bu işte meselenin tehlikeli boyutu. Bu Netanyahu'nun süreci sabote etmesiyle sonuçlanabilir.
Çok kritik dakikalar <clears throat> affedersiniz yaşıyoruz. Teşekkür ederiz. Yorumlamamızı sürdüreceğiz. Arkadaşlarımız da Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki üslerini ekranlara getirdi. Şimdi hemen İsrail'e gidelim. O noktada ekip arkadaşımız Ata Gündüz Kurşun, kameraman arkadaşımız Mehmet Ali Bağ ile birlikte gelişmeleri takip ediyor. Ata, ateşkesle birlikte umut yükselmişti ama gördüğümüz kadarıyla İran'dan füzelerin ateşlendiği bilgisini paylaştı İsrailli yetkililer ve karşılık vereceklerini söylediler. İsrail'de bir alarm durumu var mı? Telefonlarınıza gelen uygulamada o füzeler ateşlenince bir uyarı yapılıyordu. Böyle bir uyarı yapıldı mı? Senin oradaki izlenimin ne? Ateşkes pamuk ipliğine bağlı demiştik. Kopmak üzere gibi bir intiba da oluşuyor birçok kesimde. Ne dersin, yorumların kıymetli. Sözü hemen sana bırakalım.
Çok doğru söylüyorsunuz Haktan Uysal. Evet, pamuk ipliğine bağlı ateşkes. Çünkü dün gece yarısı saatlerinde Donald Trump'ın açıklamasına göre bir 6 saatlik süre verilmişti. Aslında o 6 saatlik sürenin çok önemli olduğunu yayınlarımızda söylemiştik. Çünkü şöyle bir ifade kullanılmıştı. Denildi ki her iki tarafta bu 6 saatlik süre içerisinde görevlerini tamamlayacak. Yani bu görev ne oluyor? Karşılıklı olarak birbirlerini vuracak denilmişti. Ve beklenen de oldu. İşte sabah saatlerinde Şu anda bizim de içinde bulunduğumuz Berşeva kentindeyiz. Burada yıkım ve can kayıpları söz konusu. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ gösteriyor. Sadece bu nokta değil, en fazla yıkım burada ama biz yaklaşık 1 kilometrelik bir yoldan yürüyüp geldik. Aracımızı park ettik. Yol boyunca sağlı sollu tüm binalar adeta yerle bir olmuş durumda. Yani camlar, çerçeveler, kapılar, hiçbir şekilde böyle sağlam bir ev yok. Ama medya mensuplarının görev yapmasına izin verdikleri yer işte burası. Bir nevi de böyle aslında bir algıya da imza atıyor İsrail. Mağdur edebiyatına da soyunuyor. İşte bu görüntülerle birlikte bakın uluslararası medya burada. İşte buradan basın mensuplarının görev yapmasına izin veriliyor. Sadece caddelerde, sokaklarda pek de fazla görüntü çekilmesine izin verilmiyor. Evet, o 6 saatlik sürenin ardından 12 saatlik kritik bir sürece girilmişti ama siz de yayının başında söylediniz ya, sirenler çalıyor mu diye. Aslında İran sabah saatlerinde bir açıklama yapmıştı. Dedi ki İran kanadı saldırıyı İsrail başlattı, biz sonlandırdık demişti. Hatta yayınlarımızda da şöyle demiştik sabah saatlerinde, İran son vuruşu yaptı, son ölümcül vuruşu yaptı ifadelerini kullanmıştık ama hemen 1-2 saat sonra yine o sirenler çalmaya başladı. Telefonlara uyarılar gelmeye başladı ve İsrail'in güneyinde yine bazı noktaların İsrail füzeleri tarafından vuruldu, duyuruldu. Ama şimdi Netanyahu'nun açıklamaları vardı sabah saatlerinde. İlerleyen saatlerde yeni bir açıklama daha yapacağı duyuruldu bu arada, onu da söyleyelim. İsrail Başbakanlık Ofisi'nden yapıldı bu açıklama. Netanyahu ilerleyen saatlerde bir açıklama yapacak dedi. Ama aynı Netanyahu geride bıraktığımız saatlerde de İran'ın nükleer ve balistik füze tehdidini ortadan kaldırdıklarını söylemişti. Şimdi nükleer ve balistik füze tehdidi ortadan kalktıysa bu atılanlar ne diye insan sormadan da edemiyor tabii ki. Yine İsrail Ordu Sözcüsü'nde bir açıklaması vardı. Dedi ki ateşkes bu sabah başladı dedi. Ama İsrail Savunma Bakanı ise dedi ki şayet ateşkes ihlal olursa Tahran'ın kalbindeki hedeflere yüksek yoğunlukta saldırılarla güçlü bir şekilde karşılık vereceğiz dedi. Şimdi ateşkes en azından başlamadan bozulmuş oldu. O ateşkes ihlal edildi. Çünkü İran sabah saatlerindeki bu saldırının ardından Yeni bir saldırı dalgası başlattı. Tabii buna İsrail nasıl bir yanıt verecek? Çünkü önümüzdeki dakikalarda Netanyahu'nun bir açıklama yapması bekleniyor. Nasıl bir cevap verilecek? Tekrar bir Tahran'a yönelik bir saldırı gerçekleşecek mi? Onu da zaman gösterecek. İlk başta söylediğimize geliyoruz. Evet, her şey pamuk ipliğine bağlı. Ama şu da bir gerçek ki Orta Doğu coğrafyasında İsrail'in çok da fazla böyle ateşkese bağlı kalmadığını, hani buluttan nem kaptığını, ne bileyim kendi sahaları, hava sahası bir kuş bile ihlal etse bunu bir tehdit saydığını bilmeyen yok. Dolayısıyla tabii Donald Trump'ın nasıl bir etkisi olacak onu da bekleyip göreceğiz. Fakat İsrail'in İran saldırılarını aslında karşılayabilecek mi denilir, yoksa bertaraf edebilecek mi bir gücü yok. Çünkü İsrailler de hani amiyane bir tabirle homurdanmaya başladılar artık. Çünkü bugüne kadar Hamas'la mücadele adı altında Gazze'de bir katliam gerçekleştirdi. Lübnan'da Hizbullah'la mücadele altında yine siviller katledildi. Yani İsrail bugüne kadar hep böyle vekil güçlerle savaşmıştı. Kendisini hani tırnak içerisinde çok da fazla yormayan, sürekli böyle havadan bombardıman şeklinde atışlarla, katliamlarla bu sürece kadar gelmişti. Ama şimdi geldiğimiz süre itibarıyla, süreç itibarıyla artık karşısında 12. gün bugün İsrail-İran savaşında bugün 12. gün. Geldiğimiz süreç itibariyle yıkımın boyutu çok fazla. Çünkü İsrailler böyle bir şey görmedi bugüne kadar. Bakın sadece o binalar değil, araçları da gösteriyor şimdi kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ. 3000'in üzerinde araç hasar gördü bu saldırılarda. 30 binden fazla bina hasar gördü. Çünkü İsrail Vergi Dairesi'ne bildirilen rakamlar bunlar. Çok ciddi rakamlar. İşte o nedenle de hani İsraillerin böyle bir saldırının devamını kaldırabilecek bir gücü yok. Sadece şu 12 günlük süre içerisinde bile Amerika Birleşik Devletleri'nden 14 tır dolusu, düzeltiyorum 14 uçak dolusu askeri mühimmat ve yardım malzemeleri geldi. Sadece 12 günlük süre içerisinde bu çok ciddi bir rakam. Aynı Amerika artık ateşkes için şimdi Amerikan Başkanı Trump devrede ve İsrail'in her bir tarafı da İran'ın hedefi içerisinde, menzili içerisinde ki İran kanadından yapılan açıklamalarda aynısını söylüyordu. İran'ın her bir tarafını vurma kapasitesine sahibiz şeklinde ve tabii ki bu enkaz yığınlarının artması, can kayıplarının sürekli olarak artması. Çünkü İsrail yeni bir açıklama yaptı. Şu ana kadar 28 kişinin bu saldırılarda, 12 günlük süre içerisinde bu saldırılarda 28 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Son yaralı sayısı da 1200'ü aşmıştı. Dolayısıyla Yüzlerce evden bahsediyoruz. Yüzlerce evden ve işte hal böyle olunca da İsrail'de dedim ya, yani insanlar her ne kadar kendi canlarının derdine düşmüş olsa da biraz da böyle homurdanmaya başladılar artık. Çünkü İsrail görmediği bir karşılığı buldu. Öyle söylemekte fayda var. Aslında rakamlar da çok dikkat çekici. Mesela 7 Ekim 2023'ten bu yana malum İsrail'i biliyoruz. Hep saldırgan bir politikaya sahip, katliamcı bir politikaya sahip. Katliamcı bir politikaya sahip. Şimdi rakamlara bakın. Yemen'den Husiler tarafından bugüne kadar 55 füze atılmış. Lübnan'dan, Lübnan Hizbullah'ından 17.200'den fazla roket atılmış. Suriye'den 45 roket atılmış. Gazze'den Hamas tarafından o misillemeler kapsamında 10.000 civarında roket atılmış ve sadece İran'dan 500'den fazla füze atılmış. Yani bu ne anlama geliyor? Bugüne kadar işte Orta Doğu'daki bu katliamın merkezi olan İsrail'e 28.000 füze ve roket atılmış. Ama bugüne kadar atılan o roketler, füzeler İran'ın attıkları kadar etkili olmadı. Hep vekil güçlerle savaşmıştı bugüne kadar İsrail, Hamas'la, Hizbullah'la, ama şu an itibariyle karşısında güçlü bir devlet var, bir İran var. Balistik füze anlamında, nükleer çalışmalar anlamında, uranyum zenginleştirme anlamında güçlü bir ülkeden bahsediyoruz. Hatta Netanyahu da 28 bin füzesi olduğunu söylemişti İran'ın. Şu an itibariyle Berşeva'dan gerçekleştirdik bu yayınımızı. Halen daha enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Hurda yığını haline gelen araçlar da birazdan buradan kaldırılacak. Takip ediyoruz gelişmeleri, yeni sıcak gelişmeleri oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz.